Mehmet Şimşek durdukça, Türkiye'nin bu istikrarı durdukça 2027 göreceksin. İki öğretmen, iki memur, iki çalışan, iki medya çalışan gidecek. Banka kredisi alacak ve arabasını alacak, evini de alacak. Şu an yani şeye kapılmayalım.
Umuyoruz bu refah bir an önce gelir.
%30 tabii niye? Bak %30, %30 bin lira oldu.
Evet.
Ya yine ev alamayacaksın. Yine araba alamayacaksın. Ne oldu? Gideceksin. Haydi gidelim bilmem ne et lokantasına var Türkiye'de yiyelim. Aa, fiyatlar artmış hayatım, 3500 lira fatura geldi. 30 bin alıyoruz. Aa, gitti ama gidiyor.
Evet.
Asgari ücretle gelen parayı yine uyanık Türk esnafı yiyecek. Uyanık Türk esnafı. Türk esnafı dünyanın en uyanık esnafıdır. Bunu yaşamıyor muyuz? Uyanık yani hakaret değil, uyanık işte yani. Öyledir. Bak sen de diyorsun. Sen mesela genç bir çalışansın ama diyorsun ki Azime fiyatların anında artacağını biliyorum.
Kesinlikle.
E ne yapacaksın? Polis de mi arttırma diye? Çok zor.
Elimizde olan bir şey değil bu yani.
Değil.
O zaten yılbaşından sonra mutlaka artacak.
Sen söyle. Maaş 17'den 30'a çıktı. Bir çalışanda alışveriş hırsı oluşur mu?
Kesinlikle oluşur.
23 oldu, oluşmaz.
Yani bir tık aslında ilk zamanlar oluşur ama sonrasında zaten dengelenir.
<laughs> Dengelenir. Yani alışveriş hırsı oluştu, enflasyon arttı.
Ama şimdi bir anda zaten 17'den 30'a neredeyse iki katı artış olursa,
<laughs> Bir de saldırır diyorsun. Bak ekonomi biraz da davranışsal bir bilimdir.
keşke olsa ama keşke o alanda da fiyatlar artmasa, bir rahatlık oluşsa.
Fiyatlar artmadan olsa. E olmuyor işte. İşte serbest piyasa bu. Değil mi? Yani serbest piyasada futbol takip yapamazsın.
Aynen öyle. Yani takibini nasıl yapacaksın?
Futbolcu bu sene 10 liraya eder, başarılı olur, öbür sene artmasın fiyatın diyemezsin değil mi futbolcuya?
Evet, evet.
Bu da öyle. Arada Ticaret Bakanlığı denetim yapar. Ceza yazar ama onlar...
Ama şimdi sizin mesela biraz önce değindiğiniz bir konu doların artmaması.
Evet.
Dolar artmayınca malzeme de artmıyor ama ürün yine de artıyor.
Artmaması lazım. İşte o da uyanıklık maalesef. Şimdi bizim Türk esnafının nasıl olsa ödüyorlar diye arttırması. Ya seninle geçen konuştuk. Hatta değil mi? Neydi? Sapanca World Dreams Oteli. Neydi? Kemal Altıntaş. Gittik değil mi? Mustafa'nın da dostu.
Evet.
Şimdi Sapanca'daki oteller. Kartalkaya'daki oteller. Antalya'daki oteller. Ben sana gösterdim. Bir dedim sana Londra'daki çok da güzel otelleri gösterdim.
Evet.
Aa diye şok olmadın mı?
Çok fark var fiyat açısından.
Böyle şey olur mu?
Evet.
Yani sen herhangi bir
Bu arada bizim Türkiye'deki turizm çok güzel.
tamam otellerimiz güzel ayrı bir şey ama ben sana bir şey söyleyeceğim.
Tüm dünyadan misafir ağırlıyoruz.
Şimdi sen diyelim bir Papua Yeni Gineli kadınsın. Sana dediler ki Londra fiyatlarıyla, uydurdum yani bu konu çok uzak.
Evet, evet, evet. <chuckles>
<laughs> Avustralyalı diyelim mesela, tipine daha uygun. Avustralyalı. Dediler ki sana İstanbul'daki oteller Londra'nın 3 katı. Ne dersin?
Tercih etmem derim.
Bu normal değil dersin. Yani,
Başka yerleri daha tercih edilebilir görürüm.
gidiyor evet yani. O zaman ne oluyor? Gelmemeye başlıyor. Turizm aksamaya başlıyor. Anlatabiliyor muyum? Ya biz gidiyoruz. Bizde vize sıkıntısı da var ya, biraz o da uyanıklık. Biliyorlar Türkler pek vize alamıyor. Avrupa vize vermiyor. Yurt dışına gidebilen Türk kısıtlı. Onun için bak bizimkiler nereye gidiyor? Kahire'ye gidiyor. Galiba Rusya'da vize yok. Ona bak lazım. Rusya'da aslında iyi bir destek. Rusya çok Türkiye'den çok ucuz. Kahire'ye git bedava.
Evet.
Bu Türkiye'nin pahalı bir ülke olması doğru bir şey değil. Ya biz neyimiz var, etimiz budumuz ne ki pahalı bir ülkeyiz ya. Yani komik değil mi bu?
Bu noktada sizin finansal bilgileriniz devreye giriyor.
Evet. Evet. Onu anlatmaya çalışıyorum. Ama bu geçiş dönemidir sevgili seyirciler.